Kılıçdaroğlu ne verdi bize? C H P'li ne verdiler?
Önce Muharrem İnce geçen dönemde vermiş olduğumuz oylara sahip çıksaydı, gidip saklanmasaydı.
Kılıçdaroğlu'na güveniyor muyuz?
Şans vermek istiyorum ama güvendiğim anlamına gelmiyor bu da. <laughs>
Bu benim için bir utanç kaynağı. Niye gidip sandıkta böyle birine oy vereyim ki?
Hello Kemal, hello, hello Kemal, hello, hello Muharrem, hello, hello Muharrem, hello.
Efendim Muharrem İnce mi Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Peki neden?
Önce Muharrem İnce geçen dönemde vermiş olduğumuz oylara sahip çıksaydı, gidip saklanmasaydı. Nasıl vereceğiz? Güvenilecek bir insan olması lazım ki. Sözde kırk bin avukatla, elli bin avukatla Yüksek Seçim Kurulu'nun önüne gidecekti. Niye gitmedi? Niye kayıp oldu?
Muharrem İnce.
Peki neden?
Hakkı da ondan. Efendim? Daha tutarlı çünkü.
Kemal Kılıçdaroğlu'na güvenmiyor muyuz?
Kesinlikle şu anda güvenmiyorum.
Peki neden?
Nedeni yok işte, belli ortada piyasada. Durum belli. Başaracaksan tek başına başla. Bak adam çıktı tek başına aslanlar gibi savaşıyor. Hiçbirine şey yapmıyor, yaklaşmıyor.
Muharrem İnce onda yüz bin katı iyi. Kılıçdaroğlu ne verdi bize? C H P'li ne verdiler?
Kemal Kılıçdaroğlu'na güvenmiyor muyuz?
Güvenmiyorum tabii.
Peki neden?
Yalancı. Yalanda başka bir şey konuştuğu yok. Söylediği her şey yalan. Bir şey doğru söylese kam yemeyecek.
Beni e, şair halk ozanıyım. Ülke ve dünya gündemindeki konu başlıklarından şiir ve şarkılar yapıyorum. E, kim hayırlıysa o olsun diyorum. Ben şöyle cevap vermek istiyorum. Önümüz seçim. Şarkımın adı da Hello Seçim. Hello, hello. Hello reis, hello, hello reis, hello, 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 lo, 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 hello, lo, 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 hello, hello Kemal, hello, hello Kemal, hello, hello Kemal, hello, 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 lo, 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 hello, lo, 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 hello, hello Muharrem, hello, hello Muharrem, hello, hello Sinan, hello, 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 hello da hello, hello, hello seçim, hello. Önümüz seçim, hayırlı uğurlu olsun. Kim neyse hayırlısı o olsun diyorum ben.
Bana göre hiçbiri. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun da videolarını izliyoruz. Yani bu ülkeyle ilgili hiçbir şey bilgi sahibi olmayan biri Muharrem İnce herhalde daha iyisi diye düşünüyorum. Yani en azından konuştuklarının bir gerçekçiliği ya da bir altyapısı var. Kemal Kılıçdaroğlu sadece gülüyorum yani.
Şu an Kemal Kılıçdaroğlu veya Muharrem İnce'ye güvenmiyor muyuz?
Yok ki ortada, yani güvenilebilecek bir done yok ki. Ha, varsa göstersinler ama diyorum ya, ben günlerdir mesela izliyorum Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarını. Yani yurt dışındaki liderlerin bile konusu olmuş. Tersten inen beyefendi diye. Benim ülkem için ayıplayıcı bir durum bu yani. Yurt dışındaki liderlerin çıkıp kendi platformlarında ondan bahsetmesi, işte seçilirse Çorum daha mutlu olur denmesi, bu benim için bir utanç kaynağı. Niye gidip sandıkta böyle birine oy vereyim ki? Hani diyorlar ki işte şunu yapacak, bunu yapacak. Ya bilgi sahibi değil ki. Gittiği yerin e, iklimine, gittiği yerin neresi olduğuna dair bir bilgisi yok ki beyefendinin. Nesine verelim yani? Gelirse çok üzülürüm.
Kılıçdaroğlu.
Peki neden?
Daha halkçıdır.
Peki Muharrem İnce'ye güvenmiyor muyuz?
Çok oynaktır o ya. Ya sen elli sene aynı partide, sen kalk partiden ayrıl. Böyle bir şey var mı ya? Sen bu kadar oynak olur mu? Hani siyasetin de bir edabı var, bir şahsiyet lazım, bir kişilik lazım. Yerini, yurdunu, bunu kendini bilmesen kimse bilmez seni.
Tayyip Erdoğan.
Peki neden?
Yani bugüne kadar yaptığı güzel işlerden. Onun amacı hizmet. Onun koltuk sevdası ya da e, hükümetin lideri olmak gibi bir amacı yok. O sadece hizmet için.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu ve Muharrem İnce'ye güvenmiyor muyuz?
Güven demeyelim de ya Tayyip Erdoğan gibi olamaz. Ee, şöyle ben Kılıçdaroğlu'na şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki Muharrem İnce'ye güvenmiyor muyuz?
Yok, güvenmiyorum.
Kılıçdaroğlu'na güveniyor muyuz?
Şans vermek istiyorum ama güvendiğim anlamına gelmiyor bu da. <laughs>
Kemal tabii bu şartlarda ortalık bölmeye gerek var mı ya? Muharrem'in alacağı oy nedir? Geçen sefer arkasından koştuk otuz iki aldı. Tek başına kaç alacak? Çok ayıp yaptı Muharrem'in.
Bana göre Muharrem İnce.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu'na güvenmiyor muyuz?
Aşı olayında sadece o yeter. Yani ben C H P olarak bakıyorum. Başka şeye bakmıyorum. Kimse mecbur tutulmayacak dedi ama biz başta olsaydık herkesi aşıltırdık dediler.
Muharrem İnce ama inşallah keşke ayrılmasaydı Muharrem İnce. O yüzden Kemal Kılıçdaroğlu'yu ne, e, seçmek zorundayım. Keşke olsaydı, ayrılmasaydı partiden, Muharrem İnce'ydi ama Kemal Kılıçdaroğlu şu anda.
Peki Muharrem İnce'ye güvenmiyor musunuz?
Evet, çünkü geçen partide çok güvenmiştik kendisine. Akşamda hani heyecanla bekledik çıkmasını, hiçbir açıklama yapmayınca. Sonradan hani neden olduğuna dair de bir takım açıklamalar yaptı ama tatmin etmiyor açıkçası. Çok sevmiştik, çok üzdü o zaman bizi.
İkisi de değil. Recep Tayyip Erdoğan.
Peki Muharrem İnce veya Kılıçdaroğlu'na güvenmiyor muyuz?
Hayır. Oynuyorlar gibi geliyor açıkçası. Tek güvendiğim insan dediğim insan.
Peki neden Recep Tayyip Erdoğan?
Seviyorum, dürüstlüğünü seviyorum. Yaptıkları her şeyi destekliyorum.
Vallahi Kemal Kılıçdaroğlu'yu daha samimi ve dürüst buluyorum.
Muharrem İnce'ye güvenmiyor muyuz?
Güven vermiyor bana ve tutarlı da gelmiyor davranışlar.
Kemal Kılıçdaroğlu abi.
Peki Muharrem İnce'ye güvenmiyor muyuz?
Abi güvenmem çünkü neden? Geçen iki bin on dokuz seçimlerinde ne oldu? Ertesi gün çıkmadı sabahleyin saniye. E kaybettiysen kaybettin. Çıkacaksın, konuşacaksın kardeşim. Kazanamadık diyeceksin. Ondan sonra millet baktı kimse yok. E ben bunun, bunun neyine güveneceğim abi?